Körfez Mahallesi Şehit Rafet Karacan Bulvarı'nda bulunan züccaciye ürünlerinin satıldığı iş yerinde meydana geldi olay. Elektrik panosunun aniden yanmasıyla dumanlar yükselmeye başladı. İş yeri çalışanları bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İş yeri tahliye edildi. İtfaiye ekipleri de soğutma ve dumanları tahliye etme çalışmalarına başladı. Yangından kimsenin etkilenmediği öğrenilirken iş yerinde maddi hasar meydana geldi. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.